Topla. Tamam.
Ne haber lan?
Eyvallah abi.
Sana emanet bir arkadaş gelip alacak, tamam?
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Ali Rıza. Arabayı bıraktı, yürüyerek çıktı gidiyor.
Fikret'le işimiz kalmadı. Çanta arabada mı hala?
Duruyor. Kimse almaya gelmedi.
Tamam, şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Hata istemiyorum. Fatih de senin yanına geliyor şimdi.
Tamam, dinliyorum.
Allah Allah ya. Adama diyorum ki yol benim kardeşim. Hadi bas geri, hadi bas geri. Yok dedi, ben bir yola girdiysem o yol benimdir. Bak bak bak, ettiği lafa bak. Bana yedi ya, racon kesiyor aklınca ha. Bak. <laughs> Çektim el fenerini. Aldım elime levyeyi. İndim aşağıya. Ulan dedim gevşek. Ben bu yolların prensiyim lan prensi. Sen kimsin? Ha sen kimsin oğlum, sen kimsin? Bunlar da indiler aşağı. Ne kişiler ha? Senin benim gibi olsa iyi. Dev gibi lan, İzbandut gibi iki tane adam. Beni de böyle çelimsiz gördüler. Diklenmeye devam ediyorlar. Ben levyeyle var ya böyle bir koydum kafasına ama Allah ne verdiyse ha. Öbürü atladı üzerime. Onu da yakaladım havada. Kafayı böyle bir çaktım. Aldım kolumun altına. Öbürü de tam yerden kalkacak gibi oldu. Onun da kafasını yerde eziyorum böyle. Ne oldu lan dedim, yollar sizin ha. Bir buna vuruyorum, bir buna. Bir buna, bir buna. Diyorum lafa gelince esersiniz ama icraata gelince pamuk şekersiniz lan. Yollar benim, her şey benim dedim. Bu yolların prensi benim lan dedim. Prens benim lan.
Sonra ne oldu? Ha?
Sonra bıraktım gittim kardeşim.
Ali Rıza hallettim. Çanta bizde.
Gözünüzü dört açın Ferit.
Tamam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bizim arkadaş bir araba bırakacaktı. Burada. Buyur.
Ali Rıza. Hedef hareket ediyor.
Ben de öyle. Konum at, geliyorum hadi.
Tamam, yolluyorum. Ali Rıza'ya konum göndersene.